Herkese tekrardan selam, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben Ecre. Hemen abone olabilirsiniz. Bu videoda sizlere BİM Back to School okul alışverişi videosu çekiyorum. Geçen sene 400 binden fazla izlendi. Umarım bu videoda o şekilde bir ilgi görür. Şu an BİM'deyim ve bir an önce okul eşyalarına doğru gitmek istiyorum. Bakalım hangi ürünler geldi. Ve fiyatları da geçen seneden bildiğim için kıyaslama yapabileceğim. Çok şey oldu. Bakar mısınız? Bayağı bir ürün gelmiş yalnız buraya. Hani sizlere bayağı bir şey gösterebileceğim. Çok mutlu oldum şu an ve çok güzel duruyor ürünler. Bu arada Instagram hesabımı şuraya koyuyorum. Oradan beni takip edebilirsiniz. Orada her gün aktifim. Ayrıca şu anda Alanya'dayım. Gözlüğü takmaya alışmışım. <laughs> Neyse hemen ürünlere geçelim. Şimdi hemen renkli kalemlerle başlamak istiyorum. Studi'nin bu şekilde. Zaten BİM'e Studi markası geliyor bildiğim kadarıyla. Jumbo keçeli kalem var 12 renk 40 TL. Bu şekilde bayağı kalın yazıyor. Onun yanında Faber-Castell'in Pirit'i var. 10 TL'ymiş fiyatı. Bu alınır bence. Bayağı uygun geldi fiyatı. Bunu aldım. Bakalım burada yapışkanlı kağıt var. Fiyatı 4.75. Bu arada BİM gerçekten ucuz yani şu an. Dün 101'e gittim arkadaşlar. Onun videosunu bugün yayınladım. Bu BİM'i de bugün paylaşacağım. Bu 101'den daha uygun geldi bana BİM şu anlık. Bakar mısınız? Bunlar mesela 4.75 bu şekilde. Ama bunlar yapışkanlı ya. Gerçi ben yapışkanlı da kullanıyorum. Ama evde var herhalde, bilmiyorum. Şimdi bakalım buradan Faber-Castell'in renkli tükenmez kalemi var 40 TL'ye. Bu şu an bende var. Geçen sene aldım ve hala kullanıyorum. Bence gayet güzel yazıyor. Hani tükenmez kalem gayet iyi bence. Onun yanında Bic'in keçeli kalemleri var. Fiyatı 30 TL, 12 tanesi. Bakın bunlar nasıl? Aynen şöyle ince uçlu yazıyor. Ben Faber'in keçesini kullanıyorum. Hatta bayağı büyük bir set var odamda. Ders çalışma günlüklerimi izleyenler bilirler. Burada renkli şekilli taşlar var. Aslında tatlıymış biliyor musun? 17 TL. Bakalım şöyle hoşuma giden olursa alırım. Yok ya, çok fazla çeşit yokmuş ama şu Uğur Böceği güzel duruyor. Bakın. Bakalım onun yanında kuru boya kalemi var. 50 TL fiyatı. 24'lü. Tabii bu Bikinki. O Bikinkiler çok iyi oluyor. Böyle kırılmıyor. Gerçekten kullandım ben kurşun kalemini. İyi oluyor. Sonra Studium var 30 TL. Mesela bu da 24'lü, bu da 24'lü, bu 50, bu 30 TL. Yani. Bakalım buradan fosforlu kalem var. 20 TL 4 tanesi. 40 TL'ydi 101'deyken 4 tane yine onun markası olan. Yani şu an BİM gayet uygun bu şekilde. Onun yanında Jumbo keçeli kalem var. Fiyatı 30 TL. Buna bakalım bir bakalım. Şöyle.
Bunu kullandığımı hatırlamıyorum ben. Ama güzel duruyor. Uçları falan bu şekilde. Yani onun yanına bakalım hemen. Sulu boyalar var. 13,5 TL'ymiş. Sulu boyanın fiyatı da gayet uygun. Ondan sonra pastel boya var 12,5 TL. Sonra şuradan bir şey var. Bikin yine seti var. 30 TL'ymiş. Neymiş? Silinebilir pastel boya. Şöyle. Bunu kullanmıştım sanırım. Çok da hatırlamıyorum ama önceden kullanmışlığım var. Sonra yine Faber-Castell'in şeyi var. Pastel boyası var. 55 TL ama içinde 18 tane var. Yine kuru boya var. 27,5 TL. Bakalım. He, defterlere geçtik. Bu arada telli defterler favorilerim. Fiyatlarına hemen bakalım. Düzgün yazıyor fiyatları. 10,5 TL. 10,5 mu? Çok uygun bu arada. Eğer buysam bu değildir büyük ihtimalle. Bu kaç yaprak? Bunun fiyatını buldum. 29,5 yani 30 TL'ymiş. Yani geçen sene çok hatırlamıyorum ama bu fiyatlar bence gayet iyi. Bakalım bunların modellerine şöyle. Ben geçen sene Jaguar'lı falan aldım diye hatırlıyorum bundan. Bakalım. Farklı çeşitleri var mı? Çiçekli falan. Yok, çiçekli gelmemiş. Sonra burada da var yine o modelden. Bir de onların şeyleri var. Büyük var. Bunlar yine okul defteri için onlar ama bu bayağı kalın gelir gibi. Aa, çok tatlıymış buranın, pembe ya. Bunun fiyatını da hemen bakalım. Bu A4 50 TL. 120 yapraktır. Aynı. Bunun fiyatı 50 TL'ymiş. Sert kapak olduğu için fiyatlar biraz daha artıyor doğal olarak. Bu da bu şekilde. Ama şey, karton kapak da almayın bence yani. Eğer kullanabiliyorsanız alın da ben aldığım zaman çantama attığımda karton kapak şey oluyor böyle direkt bükülüyor. O yüzden ya plastik kapak alıyorum ya da sert kapak kullanıyorum. Bakın bu mesela karton. Yani ben bunu bükerim. Ama çok da şey değil ya. Ben bükerim ya. <laughs> Olmaz olmaz. He, bu arada bunlar bayağı kalınmış şöyle. Buna bayağı 2-3 ders falan yapabilirsiniz. Ondan sonra yine şuraya bakalım. Burada da defterler var. Şu defterlerin de fiyatlarını şöyle sizlere gösteriyorum. Buradan sizler bakabilirsiniz. Şimdi şöyle telli bir defter var. 96 yaprakmış. Hemen bakalım şuradan. 21,5 TL fiyatı. Yani defterlerin fiyatları genel olarak bu şekilde. Bir de telsizlere de bakacağız. Bu mesela bana kalın gelirdi bir ders için. Bunun daha incesine de bakarız birazdan. Bakalım modellerini de inceleyelim. Böyle var. Bu arada favori ürünlerinizi yorumlarda bekliyorum. Yazabilirsiniz. Burada böyle bayağı çeşit var. Arkadan da bakalım. Bunlar biraz daha ince mi? Yok, aynı. Bu şekilde desenleri size gösteriyorum. Yani mesela bu desen hoşmuş bence. Bu benim hoşuma gitti. Bayağı cıvıl cıvıl. <laughs> Cıvıl cıvıl.
Ondan sonra bu model de güzel. Bakın çok renkli ama ya bilemedim. Daha böyle pastel tonları da güzel olabiliyor. Evet, defterler bu şekilde. Şimdi yan tarafa geçelim. Bayağı bir ürün var dediğim gibi. Çok güzel bir video olacak. 30 TL'ye bu şekilde desenli setler var. Onun yanında 12,5 TL'ye bant var. Bantı kullandım yani. Gayet iyi bence. Hazneli kalem tıraş var. Fiyatı 4,5 TL. Onun yanında ay koyalım hemen yerine. Onun yerine kalem kutu var. 30 TL. Mesela kalem kutu da bence gayet iyi. Benim evde bayağı bir kalemliğim var. Boşuna almayayım. Ama olmasaydı alınabilir yani. Bu şekilde farklı modelleri de var. Kalem ucu var. 8,25 Studi'nin. Kaçlı bunlar? 3 tane var içinde. 24 adet uç varmış bir tanesinin içinde. Sonra 12,5 TL bu şekilde not kağıdı var. Ben bunu 101'de daha minik halini 30 TL'ye görmüştüm. Yanlış mıydı acaba?
Hemen videoyu durdurup bir fiyat karşılaştırması yapmak istiyorum.
Burada yine göstermediklerime bakıyorum. 30 mu? Bunun için hiç değmez bence.
Daha fazla kıyaslama için 101 videomu izleyebilirsiniz. Çünkü bayağı bir fiyat farkı var.
Bilmiyorum. Lisanslı kalemlikler var 40 TL. Bakalım. Bu şekilde bayağı miniklere hitap ediyor. Sonra böyle defterler falan yapıştırmak için şeyler var. Bunu yani kullanılabilir. Biz lisede bile yapmıştık herhalde ya. Ortaokul muydu bilmiyorum. Yapıştırmıştık, hoca demişti sanırım. Sonra kırmızı kalem var. 9,5 TL, içerisinde 6 tane var. Bayağı fazla. Sonra burada silgi seti var. Böyle figürlü, bunlara da bakalım. Kardeşime falan alabilirim bundan. Fiyatını göremedim. Şöyle bakayım. Astronotlu falan da var. Silgiymiş bu arada şuradaki. Onu da söyleyeyim de. Buradan şöyle. Aynen. Şu astronot ya da şu arabadan alabilirim. Acaba hangisini sever? Bilemedim ki. Mesela İngil mingil toz. <laughs> Toz. Ben bunu alıyorum. Sıvı yapıştırıcı var. 6,5 TL fiyatı bu şekilde. Sonra burada neler var? El işi kağıdı sanırım aynen. 10,5 TL. Böyle bir sürü desenleri var. Aa, renkli fotokopi kağıdı var. 30 TL'ymiş fiyat. Geçen sene 15 falandı böyle. Renkli not tutuyorsanız gayet iyi. Ondan sonra burada çantalar var. Çantaları göstereyim sizlere. Yine böyle miniklere hitap eden çantalar var. Böyle. Bu da müzikli mi? Yok. Öyle değilmiş. Ondan sonra buradan bakalım. Tahta kalemleri var. 32,5 TL ama Faber'inkilermiş. Sonra yine BİM'in kendi markası olan kalem var. Bunun fiyatı 10 TL'ymiş.
Sonra burada şeyler var. Resim defter çantaları var. Böyle bir sürü modeller var. Tamam, burayı da aynen bitirdik. Şimdi diğer rafa bakalım. Tükenmez kalemler var. Ay, böyle fiyatlarını görüyorsunuz. İnce uçlu kalemler var. Bu şekilde Studi'nin. Studi'ninkiler de yine arkaya geçirmediğini biliyorum. Bir videomda yine sormuştunuz. BİM'inkiler de 101'inkiler de geçirmiyordu. Böyle fiyatları. A101'in fiyatını şu an hatırlamıyorum da bilmiyorum. Renkli tükenmez kalem var. Bunun fiyatı 19,5 TL. Bayağı uygun bir set yani. Pardon, buraya uçlu kalemi birileri koymuş maalesef ki. Renkli tükenmez kalem bu. Fiyatı 19,5 TL Studi'nin. Ben bunu kullanmıştım. Arkası akmıştı. Ama o benim problemimdi. <laughs> Neyse bunu geçelim. Aynen bunun fiyatı 19,5 TL'ymiş bu arada. Daha demin yanlışlıkla gösterdim ama doğru oldu. Ondan sonra sulu boya var yine Faber-Castell'in fiyatı 25 TL. 20 TL'ye bu şekilde dörtlü Bic'in kalem seti var. Yine çok uygun fiyatlı. Sonra bakın burada kurşun kalemler var. Onun fiyatı ne kadar? Bilmiyorum, bayağı uygundu o ya. Silgili kurşun kalem var mesela 19,5 TL fiyatı. Ondan sonra bu şekilde penguenli bir açacak var. Çok tatlışlar. Bunlar 20 TL. Silgili mi bu? Aa evet, bu kafasından silgi çıkıyormuş bunun. Hem de bayağı büyük bir silgi. Neyse çok açmayalım da. Heh. Ondan sonra resim kalemi var. 10 TL. Ona 2B falan mı? 4B yazıyor. Yani onda var. Bakın burada hepsi varmış. Bu alınabilir bu arada. Ondan sonra ne var? Aa, stickerlara bakalım. Bunlarla defterlerinizi süsleyebilirsiniz. Aa, bu çok güzelmiş biliyor musunuz? Şuna bakın. Şu an benim yaş grubuma hitap etmiyor. Ama küçük olsaydım bunu ağlardım yani almak için. Çünkü çok güzel. Ondan sonra farklı modelleri var. Bunlara bakalım. Çok hoşuma gittiler. Böyle çeşitleri var. Almak isteyenler seçip alabilir buradan. Bayağı bir modelleri var. Sonra burada ne var? Figürlü, silgili yumurtlayan kalem. Yumurtlayan kalem hiç şey değil ya. Böyle kaliteli değil, direkt kırılıyor falan. Ben onu bayağı kullanmıştım da heves olarak. Sonra böyle şey var. Bic'in yine dörtlü kalem var. 12,5 TL fiyatı. Çok uygun. Burada yine şeyler var. Aa, çok tatlı kalemler. Bunlardan bende çok var ya. Olmasa alırım. Işıklı tükenmez kalem 25 TL fiyatı. Şuradan şöyle ışıklar saçıyor. Sonra şunu almam lazım. Alabilirim hala. Aldım. Burada yine şeyli var. Flamingo. Aynen doğru. 25 TL. Ya ışık beyaz ışık herhalde ya da renkli de verebilir, bilemiyorum. Böyle figürlü kalemler var. Yine altlarda şeyler var, defterler var. Bu da güzelmiş mesela. Ben 101'e de gittim ya. Oradan bir tane zaten hoşuma gidip almıştım. Bu da böyle. Bazen kamerayı yukarı tutuyorum. Video 11'den çekiyorum. Elim kameraya alışkın ya. Aa bakın içerisi bunun çok daha güzelmiş. Bu şekilde şeyler var. Stickerlar var. Böyle.
İçerisindeki yaprak sayısı bana az geldi böyle ama. Bunun fiyatı bakalım hemen. Dikişli. Şu an kaç yaprak olduğunu bir öğrenelim ilk önce. Şu an bulamadım ya. He, düz defterler var. Bunlar bayağı kalınlar bu arada yani. Bana bayağı kalın gelir. Böyle bir sürü düz renkler. Sonra minik şeyler var. Defterler var. Göstereyim size, böyle hoşuma giden olursa ben de alırım. Biraz daha sade bir şeyler arıyorum ama genel olarak çeşitli bunlar. Şöyle pandalı var, kedili var. Zürafalı. Bu şekilde hayvanlı. Neyse bunları koyalım. Sonra yine burada bir sürü çeşitler var. Ben size yine üstten göstereceğim. Böyle pandalı falan. Yani şu modelden ben mesela geçen sene kullanmıştım ama telli olanını kullanmıştım. Bunlar yine şeyler. Dikişli defterler. Fiyatı 80 yaprak mı bunun? Aynen 17,5 TL fiyatları. Defterlerin fiyatları genel olarak hani 20 falan o civarlarda. Bu da böyleydi. Sonra sulu boya kabı var. Çelik matarlar var. Bakın böyle. Onun yanında yine matarlar var. Bu şekilde fosforlu kalemler var. Yapıştırıcı var ve bunlar biraz farklıya benziyor. Şu kalemleri inceleyelim. He, bu şekilde ucu geliyor. Aynen. Modeli de böyle kalemlerin. Fiyatı 10 TL, bayağı uygun. Sonra tren tükenmez kalem var. Aa, bunlar çok şıkmış. Bakın 25 TL şöyle. Yani şu nasıl açılıyor bunu çözmem lazım. Çevirerek mi? Şu an tek elle olduğum için açamayacağım ama büyük ihtimal aynen şu gövdeyi çevirerek açılıyordur. Böyle. Sonra makas var ve zımbap falan filan var. Şu hoşuma gitti benim ve bir tane kalmış sanırım. Yok, iki tane var. Ondan sonra burada sunum dosyası var. Telli. 42,5 TL. Sonra burada böyle bir sürü kalemlikler var. Ben size göstereceğim hepsini. Ataş var mesela 5 TL'ymiş. Ataşım benim evde bitmek üzereydi sanırım. Renkli ataş. Almış mıydım ben internetten? Hiç hatırlamıyorum, şu an kafam karıştı. Ben bir kontrol edeyim, ona göre alacağım bundan. Şerit silici var. He, Daksil. 13 TL fiyatı. Böyle kalem şeklinde Daksil. Belki daha rahat olur. Sonra burada pano var. Panonun fiyatını da inceleyelim. 30 TL'ymiş. Böyle beslenme kapları var. Oy. Ondan sonra yine defterler falan var. Böyle bir de gençlere hitap eden biraz daha düz şekilli mataralar var. Onlar da böyle. Sonra diğer tarafa bakalım. Burada neler var? Çıt çıtlı dosyalar varmış. Ben artık çıt çıtlı dosya kullanmıyorum. Ama ortaokulda falan bayağı kullanıyordum. Özellikle 8'deyken falan fotokopi ödevleri olsun, testler olsun. Bayağı bir işime yarıyordu. Böyle desenleri var. Sonra burada şeyler var. Kaplama var. Ama şeyler daha iyi oluyor. Hazır kaplamalar bence. Daha hani kolaylık sağlıyor.
Pergelli çizim seti 20 TL. Bunun içi 101'dekinden daha dolu geldi bana. Pergel var. Böyle gösterdim. Ondan sonra bu şekilde. Hazır var mesela. Hazır 4.75. Bu 2.75. Bunun fiyatı daha uygun ama <laughs> uğraşmaya bence hiç değmez. Bu şekilde. Aa, mesela böyle var. Bunun çıt dosya 5.25'miş fiyatı. Dikey bir şekilde. Sekreterlik var. Sekreterliğe bakalım. 20 TL fiyatı. Yine fiyatı gerçekten uygun. Böyle sekreterlikler. Farklı modellerini de gösterelim sizlere. Hatta favorimizi belirleyelim. Şu modellere bakalım hangisi favorimiz olacak. Şurada da farklı modeller var. Ben böyle birkaç tane seçeyim de ona göre favori yapalım. Bu var, bu var, bu var. Şöyle diyelim yine. 101'de de o şekilde yapmıştık. 1 olsun, 2 olsun, 3 olsun. Hangisi favoriniz yorumlarda bekliyorum. Benim favorim şu anda 2 oldu. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım hangisini beğeneceksiniz. Bu da güzelmiş ama çok hoşuma gitmedi. Neyse ben yorum yapıp sizi etkilemeyeyim. <laughs> Bunları koyalım. Sonra burada yine gençlere hitap eden çantalar var. Yine düz renkliler. Bunun aynı şekilde kırmızısı falan var. Aa, bunlar biraz daha renkli setler. İnekli tükenmez kalem var. 25 TL fiyatı. Makaron var. Aynısı benim evimde var. Benimki biraz daha pastel tonlu. Bunlar biraz daha renkli duruyor. 30 TL fiyatı. Sonra kalem kutu var 60 TL. Bu böyle açılıyor biliyor musunuz? Bunu geçen sene incelemiştim. Bayağı hoşuma gitmişti. Şu böyle bazı bölmeleri açılıyor. Fiyatı 60 TL'ymiş. Sulu kapaklı defter var. Bu da geçen sene vardı. Şu an fiyatı 55 TL. Geçen sene 30 falandı büyük ihtimalle. Çift taraflı kalem var 15 TL. Geçen sene aldığım için şu an almayacağım. Yine yaldızlı bant seti var. Böyle. Bunlar renkli bantlar. Defter süslüyorsanız alabilirsiniz. Bunları böyle geçelim. Bir de bakalım burada neler varmış. Şöyle ilerleyelim. Rotring'in setleri var genelde burada. Faber-Castell falan. Ben silgi mi almadım bu sene ya? Bir silgileri incelerim. Çünkü silgiye ihtiyacım var. 10 TL bu şekilde Rotring'in 07 kalem ucu varmış. Rotring'i kaliteli diye biliyorum yani ucunu. Faber alıyorum genelde ama Rotring'de bir deneyelim. Ondan sonra tiki sınav silgisi var. Yine Rotring'in. Burada roller kalemler ve silgiler var. Bunlar student silgileri 7,5 TL ama kaliteli değil bence. Bilmiyorum. Kullanan varsa yorumlara yazsın. Oradan bilgi sahibi oluruz. Burada silgiler var 22,5 TL. Bunlar çok minik olduğu için ben zaten büyüğünü bile kaybediyorum. O yüzden bunu çok çabuk kaybederim diye düşünüyorum. O yüzden minik almıyorum. Sonra pastel boya var böyle çevirmeli. Fiyatlarını görüyorsunuz. Ajanda şeklinde şeyler var. Bunun fiyatını merak ettim. 25 TL sanırım aynen. Böyle bu bende şu an bunlardan var bayağı. Böyle farklı modelleri var. Yine şeyler var. Küçük defterler var böyle farklı modelde. Ondan sonra not defterlerine bakalım. Kareli not defterleri 7.75'miş. Yine bunların da bir sürü modelleri var. Bakın.
Böyle. Biraz daha pastel tonlu şeyler çıkarsa böyle düz renkler falan bence daha hoş olur. Yine burada göstereyim sizlere, çeşitleri var. Ondan sonra burada müzik defterleri var. Bu şekilde bayağı ince. Defterler var. Bunlar yine minik defterler. Sonra burada ajanda gibi yine kağıt var. Ha, ben bunu size daha demin göstermiştim ve fiyatını bulamamıştım. Buradanmış o ürün. 44,5 TL'ymiş fiyatı. Şu yaprak sayısı fazla olsaymış alınabilirmiş bence. Burada da küçük A6, A6. Burada da A5 telli not defterleri var. Bunların da bayağı kalınlar bu arada ve desenleri de fazla. Bakalım böyle. Bunların fiyatını da hemen bakalım şuradan. Bunlar 14,5 TL fiyatları. Aynen. Geçen seneye göre gerçekten her şey iki katına çıkmış. Ürünler bu şekildeydi. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu şekilde benim okul alışverişimi sizlerle paylaşmış oldum. Videoyu beğenmeyi, favori ürününüzü yazmayı unutmayın. Beğenirseniz serinin devamı gelecek. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.